Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Kurbanlık bakmaya gidiyoruz. Bravo, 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 bravo.
Ya.
Allah, Allah.
Oğlum lan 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 ne yapıyorsun?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar biliyorsunuz Kurban Bayramı yaklaştı. Ben de kardeşim ve benim adıma bir hayır işlemek istiyorum. Kurban alacağız. O kurbanı ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Bizim evde zaten babam kesiyor. İkinci bir kurban eve kesilmez. O yüzden hayır işlemek istiyorum ve ihtiyaç sahipleri için bir kurban keseceğim. Şimdi kurbana bakmaya gideceğiz. Orada böyle değişik değişik hayvanlar var. İnekler minekler. Onlara bakacağız. Ha.
Abi ben bir kere gitmiştim. Kocaman inekler vardı.
Bu arada arkadaşlar bir kere gitti, tamam mı? Eve geldi. Dedim, gel de seni bir öpeyim dedim şöyle. Şöyle yapma. Aynen böyle itledim. O kadar pis koktum, girmiş hayvanların içine. Ayağı mayağı full böyle hayvan kakası olmuş.
Sus.
Utandı utandı bak. Şimdi gideceğiz işte, hayvanımıza bakacağız. Hayvanı gördüm daha önceden ama bir bakalım canlı mı değil mi? Yaşıyor mu yaşamıyor mu?
Yok abi canım öldürmüştüm.
Ya. <laughs> Bir bakalım oğlum, bakmadan olmaz. Bu arada arkadaşlar Kurban Bayramınız.
Mübarek olsun.
Belki Instagram'dan mesaj atarsanız 5 kişiye falan harçlık yollarım. Şimdi hiç uzatmadan gidiyoruz kurbanımıza bakmaya.
Abi bana açlık 200 TL veriyor.
Ne oldu lan? La yürü la yürü la, bu da. Her kurbanda aynı şey. Koş lan koş, hadi gidelim, bizi bekliyor adam. Arkadaşlar şimdi yolu doğru çıktık, gidiyoruz. Vardığımız zaman kaydı devam edeceğiz. Ay ulan bayağı oldu inek minek görmeyeli lan valla.
Abi ben gördüm de.
Sen kendin de ineksin dostum. Tamam.
Evde her gün zaten yatıyorsun. Hiçbir şey kahvaltı yaptığında beni hep rahatsız ediyorsun. He? Her zaman beni rahatsız ediyorsun.
Lan oğlum dur lan dur. Arkadaşlar şimdiden kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi geldik mekana. Bakalım kurbana bakacağız. Abinin gelmesini bekliyoruz ha.
Abi köpek sesleri geliyor, ben çok korkuyorum.
Evet, köy gibi bir ortama geldik. Şuraları çeker misin Berk'cim? Çok güzel bir yere geldik. Abi gelsin, ondan sonra kayda devam edeceğiz hadi. Abi bekle hadi. Tamam. Hadi gidelim hadi. Gel Çınar.
Geliyorum.
Arkadaşlar şimdi koyunların yanına gireceğiz ama şurada güzel bir köpek arkadaşımız var. Bize her an saldırabilir.
Abi dişlerim istemiyorum biraz.
Abi. Dur bir dakika. Köpekçim. Dur gel şöyle.
Abi bir şey yapma, bir şey yaparsan çok olur.
Köpek sıkıntı gibi duruyor ya.
Köpek yetişir misin lan oraya?
Yok.
Abi benim esselam çıkmasın da korkarım ben şimdi.
Oğlum lan gel Çınar gel, bir şey olmaz köpek.
Benim
Dur bir dakika. Köpek kusura bakma valla. Şöyle iki bak. Ha tamam. Aynen afiyet olsun. Ha aynen. Gel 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 gelin gelin.
bilemiyorum ben ki.
Gelin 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 gelin. Gelin gelin yetişmez gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Benim ayağım ince giydi. Dur.
Arkadaşlar bu arada buradaki abi evine gitmiş. O yüzden biz kendimiz bakacağız. Abiden izin aldık yani mekana şey yapmıyoruz. Haberiniz olsun. Gel.
İzinsiz girmiyoruz.
Nerede?
Evet.
Gizli gizli.
Bakıyorum köpek var mı başka?
Aa, oradalar.
Yok başka köpek ya.
Ne?
Aa oğlum içeride de inekler var lan. Dur dur çekeceğiz. Dur gel gel.
İnekler.
Aman aman oğlum ne yapıyorsun lan? Aklım çıktı lan. Oğlum öyle yapılır mı lan?
He.
Şşş.
Ana çok tatlı.
Gelin bakayım gelin.
Bana ne yapıyorlar?
Köpek yok başka, tamam şu buralar sakin gelin.
Tamam, neden kokuyor?
Acaba niye? Merhaba kardeş.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan götürün?
Sana ne la?
Abi sana Versene lan.
Saman mı? Dur lan.
Şurada ufacık kapat.
Kardeş saman mı istiyorsun kardeş? Gel. Kardeş boynuzlarını şey yapma aman diyeyim. Al lan. Oğlum.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
<laughs>
Elini kopartmaz onlar seni.
Lan elimi kopartmayacağını biliyorum zaten. Ya boynuzuyla böyle yaparsa?
Al hadi bakalım, al bakalım.
Al kaşar kardeşim al.
Al bakalım. Gel hadi gel beni döv.
Oğlum sen kuzuyla mı kapışıyorsun lan? Kuzuyla mı kapışıyorsun lan?
Beni döver, beni döver lan.
Yakışıyor mu oğlum bir delikanlı? Lan oğlum sen ne yapıyorsun kardeşim?
Ne yapıyorsun sen?
Sen niye öyle çıkıyorsun oğlum? Merhaba nasılsın? Gel seveceğim lan. Ama bizimki bunlardan değil galiba ya. Bizimki bunlardan mı? Gel şu içeri girek lan gel bana.
Amına. Bak.
Kurban bir dakika.
Orada inek var, çok inek var.
Bir dakika. Oo, bura inek mekanı. Işığı tutar mısın rica etsem? Bak şimdi ışığı tutarsak gözükecek.
Oy.
Gel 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 arkadaşlar.
İneklerin popişini görüyorum.
Arkadaşlar görüyor musunuz inekleri? Ben, dur ben buradan geçebilir miyim acaba?
Abi. Abi.
Dur ben bir dakika.
Allah.
Bir dakika.
Abi selam çıkmasın.
Merhaba inek kardeş. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar burada inekler var görüyorsunuz böyle. Ben buradan normalde geçerim de bir dakika Çınar geçerim de inekler <laughs> zaten bana çok sinirli bakıyor.
Abi.
Arkadaşım sen bana niye öyle bakıyorsun?
Abi ben de geleyim mi?
<laughs> Hayır Çınar dur.
Geleyim.
Lan ne oluyor lan?
Geliyorum dur.
Çınar'ım hayır abicim. Hayır. Aslında buradan girsem girerim de. İnekler biraz sıkıntılı
Abi gel lan.
hareketler şey yapıyorlar.
Sakinleyim. Abi üstüne üstüne.
Lan ne oldu? Üstüme ne olmuş Mert?
Arkana bak. Arkana bak.
Kirlendi mi lan?
Çok iyilendi çok.
Kirlenmiş ya.
Üf, Allah kahretmesin ya. Üf ya.
Köpeğe bak gelmiş.
Aslında bu abi dedi ineklerin içine girebilirsiniz falan dedi de aslında.
Nasıl gireceğiz ki orada?
İnekler çok sinirli değil mi oğlum? Görmüyor musun nasıl bakıyor lan? Dur bakayım şurada bir dedi sarı kapı var dedi. Muhtemelen buradan bahsediyor abi.
O büyük.
Buradan atla diyor.
Aynen.
Ama biraz riskli.
Abi nereden atla diyor biliyor musun? Şuradan atla diyor işte. Bak abi yol koymuş.
Burada bir abi gelmiş ha?
Bak samanlar çıkacak. Ayağında şu var ya.
Şuradan mı atlayacağım?
Evet. Ya bir hiçbir şey yapamaz o bize ya.
Bunun...
Ondan.
Abi ışık dur ben kendi telefon flaşını tutacağım bekle.
Oha.
Selamünaleyküm. Şimdi biraz size çekim yapacağım. Ver ben telefonu.
Abi.
Selamünaleyküm kardeş.
İnşallah telefonla telefon kırılmaz.
Kırılmaz kırılmaz.
Ben de şuradan çıkıp izliyorum.
Kardeşim ne ördün la? Merhabalar. Hepinize merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Bugün sizlerle birlikte <laughs> ne yapıyorsun? Oğlum şuraya doğru gideyim lan dur. Arkadaş sakinleşin. Oğlum orada da kuzular var lan. Bak şurada. Görüyor musunuz? Arkadaşlar çok sinirlisiniz. Biz anlaşamayız böyle. Çok sinir. Arkadaş sinirlenme. Ne bakın oğlum?
Abimin sinirlendiğine bak. Ayıp edeyim he.
Oğlum merhabalar nasılsınız ya?
Abi bence çok yanaşma.
Gel gel la gel bir şey olmaz gel la. Anam şurada yavru var lan gel gel Mert. Mert gel sen göremezsin sen. Lan şurada bak görüyor musun? Bacakları gözüküyor mu? Bak şurada anam anam anam. Lan cöttürün. Ama bunlar sinirli artık.
Abi saldırırlar bize.
Gel gel abicim gel gel gel. Gel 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 gel.
Bak birbirine.
Gel Mert Mert gel gel.
Aman aman aman.
Dur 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 dur.
Gördüğünüz <laughs> saldırabilirler.
Oğlum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tanımıyorlar ya bizi.
Sakin.
Biz size zarar vermeyeceğiz. Amacımız çalıp çıkmak değil.
Döküp kırmak değil.
Sadece size selam verdik. Anladınız mı? Biz zaten orada koç alacağız. Sizi değil. Lütfen.
Ben gel lan.
Seviyorum sizi. Hadi gel seveyim seni, gel. Gel. Gel lan gel. Gel lan. Arkadaş ben anlaşamıyorum hayvanlarla. Lan gel lan. Gel gel. Oğlum çok sinir yapıyor. Oğlum gel lan seveyim lan
Sinirli.
Abi sümüğünü sümküyü.
gel. Şu ikisi çok sinirli bak. Diğerleri o kadar şey yapmadı ama bu ikisi. Kardeş al. Al al. Al lan al. Al. Al lan al. Lanet olsun. Al lan al lan yetişemem. Allah
Bir korkuttu.
Abi.
Bu ne yapıyor lan, bu düşüyor. Kardeş dur, ne yapıyorsun kardeş? Kardeş sakin ol. Kalk kalk. Kalk kalk. Dum tek tek. Aynı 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 aynı. Dum tek tek. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Abi kavga ediyorlar.
Şşş! Hayır lan! Ne yapıyorsun lan?
Nerede lan sen?
Kafanı yere mi? Oğlum şu nasıl kilitleniyor Mert? Şuna bak lan. Şş, adam gözünü ayırmıyor lan. Şu.
Görüyorum.
Şu var ya o. Hayırdır oğlum? Sen bakarsan ben de bakarım.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi tekme atarlar diye korkuyorum ben.
Bak şuna bak lan, şuna bak.
Yoksa sıkıntı değil.
Hala gözünü ayırmıyor. Lan korkmuyor da.
Abi.
Ne yapıyorsun?
Bak hani şurada bir kuyruk gibi bir şey var ya. Tamam. Onu geç.
Ulan yok geçemem.
He.
Arkadaşlar ben adaya veda ediyorum, gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Belki bir daha görüşemeyiz, tamam mı? Hadi seviyorum seni. Seviyorum seni. Gel. Sen anlaşak. <laughs> Yok çok çok sinirli. O yüzden biz buradan çıkalım.
Çok parlıyorsun şu an.
Diğer hayvanların yanına gidelim. Hadi. Allah'a emanet. Seviyorum sizi. Çıkıyorum ben. Tamam çıkıyorum. Ulan hayvanlar harbi gördün mü? Tanımıyorlar ya bizi. Nasıl sinirlendiler.
Aa, tanımıyorlar diye zaten.
Hadi çıkalım ya. Çok sinirli.
Abi.
Abim.
Ben hayvan besliyorum. Sen ne sandın bizi? Kim istiyor? Al şunu. Al şunu.
Şu diğerlerinin yanına gidelim ya.
Allah. Allah. Allah.
Oğlum lan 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 ne yapıyorsun?
Ne?
Kardeş. Tamam anlıyorum sensin. Eyvallah. Ama bu sinirin anlamı ne? Lan ne oluyor oğlum? Hayırdır inekler? Kardeş seviyorum seni.
Hayır lan size.
Sen de gel seveceğim lan seveceğim.
Abi abi gel gel gel.
Ne oluyor lan?
Görmedin ya.
Ne oluyor lan?
Böyle şuradaki var ya böyle yapıyordu. Of ya. Popuşiyle.
Neyse abi biz onları rahatsız ettik abi. Bizi tanımıyorlar ya. Bunlar da bak hepsi nasıl bakıyor bize baba. Hepsi.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Gel.
Bak ben buraya çıktım. Hepsi bana bakıyor. Dik dik.
Bak şunlara bak. Merhaba kardeş. <laughs> Kardeş sakin ol, seveyim gel. Seveceğim lan gel. Vallahi seveceğim. Hop. Hop. Ah seveyim gel.
Gel.
Vallahi sen iyi bir arkadaşa benziyorsun. Seveceğim lan. Ha.
Adamın çiftliği var. İçinde bunları seviyor.
Evet doğru diyorsun abiciğim.
O yüzden girsen yani hiçbir şey yapamazdı.
Evet. Evet. Bizimki hangisi bilmiyorum ama bunlardan biri galiba. Lan ne yapıyorsun lan oğlum? Sakinleş lan. Bunlar da böyle arkadaşlar. Bu arada aldık. Bana bak bana.
Bana ne?
Şşş.
Bana ne?
Bana bak lan.
Lan bana ne?
O seni şu bak atarım buranın içine. Tamam mı? Ondan sonra eve gidip duş almak zorunda kalırsın.
Seni de oraya boğarım.
Ha son kez bir ineklere bakalım mı?
Git lan.
Gel son kez bir ineklere bakalım.
Hadi.
Buraya giremeyiz arkadaşlar. Bura böyle. Ve bunlar korkuyor.
Sen ineğine bak. Ben abi ineklerin popişini gördüm.
Gel gel. Ne? Neyini gördün?
İneklerin popişini.
Devam et abi. Devam et.
Hakkımızı
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum siz hayırdır buraya çıkıyorsunuz? Gel lan tamam besleyeceğim. Gelin gelin tamam tamam.
Dikkat et, dikkat et, omuz atmasınlar.
Al. Al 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 al. Al al al.
Abi ben ne kadar büyük buldum.
Al. Al sana canım, al artık, al lanet.
Bir de ben mi yapayım?
Niye yemiyorsun ya?
Aa bak abi.
Senin boynuzundan tutayım mı? Lütfen rica ediyorum boynuzundan.
<laughs>
Lan boynuzundan lan, lan boynuzundan ne olur bir kere lan. Lan dokunayım lan.
Abi.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Abi sus lan.
Hayvanlara
Lan yapma öyle oğlum, yapma. Bırak lan, bizim değil bu.
abi öyle öyle.
Bizim değil, bizim değil. Bırak bırak bırak. Kardeş bir kere.
Hayır kokluyor ya.
Oğlum senin boynuzundan tutayım senin. Gel. Merhaba.
Abi böcek gözüyorum o yüzünden.
Böcek mi? Aha tuttum. Harbiden tuttum. Aha vallahi tuttum. Gel lan bir kere daha tutayım gel. Tık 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 tık. Sert. Bayağı sert. Baba baba vurmaya çalışıyor baba. Ama tuttum. Ama tuttum. Oğlum oğlum. Ne yapıyorsun arkadaşım ya? Böyle bir şey olur.
Koç bunlar ama koç.
Evet bunlar koç. Bizim alacağımız oradakiler. Onlar şey oluyor. Koyun. Onlar koyun. Bunlar koç. Neyse bizimki alacağımız oradaydı arkadaşlar.
Koçlar süreci bir.
Çekemedik maalesef. Çünkü dediğim gibi buranın sahibi yokmuş burada. Saat çünkü geç oldu.
Al.
Normalde gündüz gelecektim ben. Saat 20.12. Adam haliyle kapatmış burayı normal.
Al al al.
Son bir ineklere veda edelim.
Alsanız almıyorlar ya.
Sonra gidelim buradan.
Aynen bir el salla burada.
Keseceğimiz koçun da bu arada fotoğrafını Instagram story atarım. Instagram aşağıda. Haberiniz olsun.
Abi şuradan bir tane eğik alsak adam helal edemedi.
Abi. Eder eder gel. Şu ineklere bir bay bay yapak son lan. İnek bir içeri girelim ben.
İnekler.
Son bir girelim. Gel gel vallahi inekle gel. Lan gel lan. Arkadaşlar bu arada Çınar'ı da dayanamadım soktum. O da bir veda etsin. Gel şöyle gezek gel.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Gel gel gel.
Geldi.
Gel la gel tamam gel. Onlar gelemiyor gel. Ne oldu?
Az önce şu içiyordu. İçiyordu.
Şu mu?
Bilmem bir İçiyordu.
Evet. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Var mı bir isteğiniz? Var mı bir arzunuz? Oğlum hepiniz öyle bakmayın lan.
Duygular.
Bir şey soruyoruz lan.
Poposunu gösteriyor.
Oğlum sana bir şey soruyorum lan. Oğlum var mı bir? Şuna dokunsam acaba ne yapar?
Abi tekme atar.
O var ya tekme atmaya hazırlandı. Bak gerçekten tekme atmaya. Çeksene bir çekeyim. Baba kavga ediyorlar baba.
Kavga ediyorlar.
Oo, o da oraya oradan sataşıyor bak. Hey.
<laughs> Allah!
Abi ne yapıyorsun?
Dur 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 dur. Dur dur dur.
Abi!
Korkutuyorsun.
Dur dur Çınar dur. Bak korkutma beni.
Lan!
Mert geri geri git, geri geri git, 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 git.
Lan yok.
Çınar gel vallahi adam bir tekme atar sana bak.
Dikkatli.
Allah! Allah bismillah.
Arkadaşlar bak ikiniz zaten bak.
<laughs>
Bak sıkıntı olmayın ya. Oğlum oğlum kavga ediyorlar Allah bizi de yakacaklar ya.
Ne bakıyorsunuz oğlum siz? Bak size geleyim oradan bir tekme atayım. Benim istelam çıkar.
Arkadaşlar ya vallahi gidiyoruz biz, hakkınızı helal edin. Sizi seviyorum.
Allah!
Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bağırma lan.
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Merak etmeyi unutmayın.
Bu arada dediğim gibi Instagram'da story atacağım, haberiniz olsun.
Bak abi 1, 2, 3, 5 yazıyor.
Seviyorum sizi çocuklar. Allah'a emanetsiniz.
Bir son bir çekim.
Biz daha sizi göremeyeceğiz.
Hadi. Allah'a emanet. Tamam bağırma lan, bağırma.
Dövüşmeyin bak. <laughs> Oğlum zaten ben siliyordum.
Tamam. Oğlum.
Sinirlendi.
<laughs>
Yok oğlum kuyruğa.
Abi korkutuyorsun, korkutuyorsun hayvanları.
Oğlum vuracak şimdi bana, yok olmaz. Arkadaşlar ikinci günden hepinize merhabalar. Dün hem kurbanımızı gösteremedik hem de kesim anını falan gösteremedik. O yüzden tekrardan gidiyoruz. Bugün hem kurbanımız kesilecek hem de kurbanı göstereceğim size. Çınar yanımda yok maalesef, okulda. Valla biz de gidiyoruz işte, yola çıktık. Öyle.
Şimdi kurbanı merak ediyorum. Ben de görmedim kurbanı ya. Fotoğrafta gördüm, canlı olarak görmedim. İnşallah şimdi göreceğiz. Bakın kesilirken bir tık üzülebilirim. Ama yapacak bir şey yok. Allah rızası için kestiriyoruz sonuçta. Allah'ım inşallah kabul eder. Aynen. Kes abi. Kes abi. Kes abi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allah kabul etsin.
Arkadaşlar kurban kesilirken fazla çekim yapamadım, kusura bakmayın. Çünkü YouTube'un kuralları gereği aslında size orayı göstermem gerekiyordu. Çünkü benim de içim bir garip oldu. Ama Allah kabul etsin, kestik. Şu an babamın arabasında gidiyor kurban. Eve gideceğiz, güzel işte keseceğiz, biçeceğiz, doğruya poşetleyeceğiz. Ondan sonra Allah nasip ederse dağıtacağız. Öyle size etleri göstereceğim evdeyken. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlar kurbanımızı kestik. Eti burada, bu da burada. İki poşet çıktı. Toplam 20-25 kilo değil mi Mert? O civarda.
Aynen 25 kilo.
Allah kabul etsin. Şimdi annemler kesecek, doğrayacak, biçecek. Sonra dağıtacağız. Allah yaptığımız hayırları kabul etsin. İşte dediğim gibi Çınar hala okuldan gelmedi. Çınar gelseydi Çınar'la birlikte kapanış yapacaktım ama 6'da geliyor. Allah videomuz böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah dediğim gibi bu arada Instagram'a eğer yazarsanız 5 kişiye falan harçlık yollayabilirim. Ulan etlere bak lan. Ağır lan harbi.
Çok ağırdı, çok.
Neyse Allah kabul etsin abi. Hadi annemler kesecek, hadi hadi gel hadi.
Allah kabul etsin.
Hadi.